Sayın seyirciler, Kurban Bayramı sona erdi. Bundan sonra ise kurban etlerinin bozulmadan ve lezzetini kaybetmeden saklanması çok önemli. Şimdi ekranlarınıza lezzeti dillere destan olan Gaziantep mutfağından bir et saklama yöntemini getiriyoruz. Eskiden sıklıkla kullanılan bu yöntemin adı topaç. Tarifini Antep mutfağının ünlü ustası Tahir Tekin Öztan'ın verdiği bu yöntemle kurban etlerini buzdolabına koymanıza bile gerek kalmadan uzun süre saklamanız mümkün.
Kurbanlıklar kesildi, eve ayrılan etler için dolaplarda yer kalmadı. Peki bu etleri saklamak için ne yapmak gerekir? Ustası eti saklamanın püf noktalarını anlattı.
Kuşbaşılık, yemeklik, kıymalık ayırır. Onları çektiririz ve dolaplara saklama kaplarının içerisine difrize atar, kullanma şansımız var. O zaman önce etimizi kemiksiz yapacağız. Yani bu butumuz varsa, kolumuz varsa, ne varsa bunu kemiğinden ayıracağız önce. Bunları da kıyma olarak eğer makine yoksa evimizde bunları çok küçük kıyacağız. Böyle böyle çok küçük kıyacağız. Ne yapacağız bunları kıydıktan sonra? Bu şekli getirip topaç yapabiliriz. Yani eskiden evlerde buzdolabı olmadığı için ne yaparlardı? Etleri kavururlardı. Böyle bir yumruk halinde sıkarlardı ve bunları saklardık. Ne yapardık? Kışın yemek için.
Gaziantep mutfağının önemli isimlerinden olan Tahir Tekin Öztan, etin bozulmadan saklanması için kendi yağıyla kavrulması tavsiyesinde bulundu.
Şimdi etimizi küçük küçük doğradık. Kendi yağından dedim ya, ne sıvı yağ ne katı yağ. Etin kendi yağında şimdi bu çok güzel kavrulacak.
Yapılacak bu basit işlemle hazır hale gelecek topaç uzun süre etin lezzetini koruyor. Topaç haline getirilen etin buzdolabına konulmasına bile gerek kalmıyor.
Evet, topacımızı ne yaptık? Kavurduk. Yumru yumru yaptık. Bunları nereye koyacağız? Buzdolabına değil. Tabii ki tel dolaba koyacağız. Bu şekilde de yerdik. Ama şimdi ne yapıyoruz? Şimdi buzdolabı var. Teknoloji ilerledi. Bir yemeklik ne kadar kullanıyorsak ev halkına göre çokluğunu hazırlayacağız. Buzdolabı poşetine koyacağız. Ağzını kapatacağız. Difrize bunu böylelikle koyacağız.
Öztan, kurban etleriyle birlikte gelen kuyruk yağının da yemeklere eşsiz bir lezzet katacağı görüşünde.
Genelde kurban etinin kuyruğunu, kuyrukluysa eğer kurbanımız, ya bunu ne yapacağız, ne edeceğiz? Aslında etin en güzel yeri o, biliyor musunuz? Onu ne yapacağız? Güzelce şu halde çekeceğiz. Sonra bir tencerede bunu eriteceğiz. İçine bir tane soğan, işte bir tane ayva, elma koyalım, kaynatalım. Sonra da bunu süzelim. Tıpkı bir yemeklik yağ, birer kaşık birer kaşık kullanalım.
Sayın